Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Age of Civilizations 2 Doğu Türkistan serimiz devam ediyor. En son Kırgızistan ve Tacikistan'ı almıştık. Bizim için daha gayet iyi oldu. Şimdi sırada Moğolistan'la bir savaşa gireceğim. Ama bundan önce Çin gördüğünüz gibi 3 tane ülkeyle savaşta. Hindistan, Japonya ve Tayvan. Bu da burada oluyor. Çin'in dağılmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Hindistan'la aramızı düzelteceğiz. Hatta Çin Japonya olan savaşımıza çağırdı. Ben kabul etmedim. Hadi bakalım. Ben de birkaç daha tur daha geçip işlemlerimizi o zaman savaş durumuna geçeriz. Biraz para biriktirelim. Asimile işlemlerini de yapalım yavaş yavaş. Tamamdır. Birkaç şey kalmış. Moğolistan'a belli edelim. Diğer devletlerle de aramızı düzeltelim. Rusya ile baya kötü. Sınır devletleriyle ilişkimizi düzeltelim. Pakistan'la biraz normal. Afganistan'la bayağı iyi. Özbekistan. Onunla da gelişebiliriz. İlişkimizi geliştirelim. Çin'in yavaş yavaş dağılmasını bekleyeceğiz. Sıralamamız hızla yükseliyor bu arada. Normal olarak. Moğolistan'a her an savaş açabiliriz. Moğolistan fazla bir direnebileceğini zannetmiyorum. Artı gelirimiz de bayağı bir yükseliyor. Burada ne durumda? Yani dünyaya bakacak olursak İran'da Türkiye savaşta. Yunanistan'da Romanya savaşta her zamanki gibi. Bakalım İspanya'da Fransa ne zaman savaşacak? Ya da Almanya. İkisi düşman zaten. İtalya ile falan. İşleri zor. Biz kendi işimize bakalım arkadaşlar. Artık savaşa hazırlanalım.
Biraz savaş bizi biraz zorlayacak tabii ki. Gelirimiz bayağı bir düştü. Buradan çıkartmasak da olur. Askerlerimizi sınıra doğru hareket ettirelim. Buraya doğru gitsin yavaş yavaş. Sen de buraya gel. Tamamdır. Turlarımızı geçelim. Bakayım Afganistan. Afganistan'la ilişkimiz mükemmelmiş. Bu da benim istediğim türden zaten. Bizim için sıkıntı yok. Biraz daha asker çıkartayım. Bunu buraya getireyim de. Bunu da buraya getireyim. Tamamdır. Paramız falan kalmadı zaten. Gel. Moğolistan'a savaş ilan edelim. 5000 buraya. Diğer kısımlarını da buraya gönderebiliriz. Hadi bakalım. Ne olacak? Saldırıyorlar ama pek bir şey yapabileceklerini zannetmiyorum. Hadi bakalım ne kadar başarılı olacağız. Moğolistan'da nüfus yok zaten. O neymiş öyle ya? Nüfus yok dedik. Adam sağlam çıktı. Hemen şuraya bir birlik yollayayım. Bu burada dursun. 1200 buraya yollayayım bari.
1770 buraya. 1882 buraya yollayayım. Diğer kısımlarını da buraya. Burada bir süre kalsın bu. Gayet güzel gidiyoruz. Bir başkentine uğrayalım. Yok, başkenti burasıymış. Hepsini buraya yollamaya bir manası yok. Buraya da gidelim. Şöyle yavaş yavaş bölelim askerlerimizi. Buraya asker göndermeyi unutmuşum. Bu böyle gelsin. Bir kısmı buraya gelsin. Bu da böyle gitsin. Moğolistan neredeyse bitmiştir arkadaşlar. Şöyle gönderebiliriz. Ve Moğolistan'ın sonu. Gayet güzel topraklarımız oldu. Hepsini tabii ki alamıyoruz. Aslında ne yapabiliriz? Vasal yapabiliriz mi Moğolistan'ı? Neyse ya, ben alacağımı alayım arkadaşlar. Geriye yine barıştan sonra yaparız. Şu askerlerimizi başkentte bir toplayalım. Bir kısmını da dağıtalım. Bize lazım olmayacak olanı. Artı biraz gelirimiz olsun hem. Tamamdır. Rusya ile ilişki geliştirmeye devam edeyim ben. Pakistan'a da öyle. Tamamdır.
Keşke sınırlarımız giderek güzelleşiyor tabii ki. Oo. Çin'le bizim işimiz daha zor oldu. Çin, Hindistan, Endonezya'yla da savaşta. Vallahi bizim için daha kötü oldu. Çin boyunduruğundan nasıl kurtulacağımızı bilmiyorum ama zamanla düzelecek inşallah. Şöyle birkaç tur geçsin. Biraz altın kazanalım. Belki Özbekistan'a bile dalabiliriz yani. Da Özbekistan bizim dostumuz oldu. O ayrı mesele. Şöyle birkaç yer var asimile olmayan. Şuraya bir ikmal kampı yapayım başkente. Bize lazım olacak. 7000 kişilik askerin de masrafı baya çok. Onu da şey yapalım. Orduya bastım. Hazır paramız varken şöyle yatırım yapalım. Moğolistan Savaşı'nı beklerken Çin'le aram kötüleşiyor. Ben Hindistan Savaşı ilan edersem hiç iyi olmaz benim için. Hindistan belki bana savaş açar. Ama zannetmiyorum bana savaş açacağını. Şöyle biraz yapabiliriz. Kaç tur kalmış? Son 14 tur. 14 tur sonra tamamen Moğolistan'ı bitirebiliriz arkadaşlar.
Aslında ben de Çin'e, Hindistan'a savaş ilan ederek bir şeyler kapmaya çalışabilirim ama ekonomim ona hiç müsait değil yani. Var mı daha? Asimile edecek yerler varmış daha. Para da gelsin. Asimile edelim ki daha çok topraktan para gelsin. Tamam. Burada da Japonya var. Tabii ki birçok yerle savaşmak kolay değil. Endonezya savaştan çekildi mi? Hayır. Çekilmesin ya. Herkes birbirini yıpratsın arkadaş. Ondan sonra bizim kaç tur var? 3 tur var. Hemen sınıra gidelim biz. Arkadaş nasıl bir yapıya sahibiz ya. Topraklarımız hep çöl. Askerlerimizi buraya getirelim. Tamam, ordularımız gelsin birleşsin burada. Şöyle. Sınırlara dizilelim. Bu kadar teferruata gerek yoktu ama neyse. Tamam mıdır? Tamamdır. Savaşı ilan edelim. Direkt böyle gitsin. Bu da böyle gitsin. Bu da böyle gitsin. Tamamdır.
Orada iyi asker çıkardı be. Hayret bir şey arkadaş. Orada biraz yanıldık. Askerimizin bir tarafını buraya şey yapalım. Gerisini buraya sevk edebiliriz. Ve Moğolistan'ın tamamını da aldık arkadaşlar. Bizim için güzel oldu. Yine askerlerimizi başkentimizle birleştirelim. Yine askerlerimiz vardı. Nerede? Burada askerimiz var. Buraya getirelim. Bu da buraya gelsin. Tamamdır. Topraklarımız gayet güzel oldu. O Çin çöküyor yavaş yavaş. Hindistan bayağı iyi gidiyor. Şöyle azaltalım. Tamamdır. Gelirimiz kötü olduğu için o yönden biraz sıkıntılıyız. Yavaş yavaş sonuna gelelim videonun arkadaşlar. Bakalım bir sonraki videolar nasıl geçecek? Çin çökecek mi? Göreceğiz hep birlikte. Bu videoda bir Özbekistan'a saldırabilir miyiz acaba? Özbek Savaşı çok zor. O Japonya. Gayet iyi gidiyorlar. Ama Çin hala çok iyi gidiyor. Ama bastıramıyor yani.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani Çin direniyor. Ne kadar direnebilecek onu da bilmiyorum. Çin'in pek direnebileceğini zannetmiyorum ama bayağı işi var. Vietnam'da Hindistan'la savaşa girmiş. Başka? Myanmar ve Malezya var. Çok yanlış hata yapmış. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Gayet verimli geçti diyebiliriz. Sadece Moğolistan'la savaş yaptık ama olsun. Belki bir sonraki serimizde daha iyi olabilir. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.